Arkadaşlar merhaba, ben Enfusi. Klasman videosuna hoş geldiniz. İlk klasman videomuz şeyde eFootball iki bin yirmi dörtte <laughs> bir konuşamam, rakip Twitch'çi geldi. Klasmanı göremedim. Ya ben de bu şeyde yan hesabımda oynuyorum şu an. Üçüncü klasman bu da. Ana hesabım biliyorsunuzdur. O top beş yüzde falan olması lazım şu an. Aa, böyle forma varmış lan. Bu nasıl forma? Ha, şöyle oynayalım biz de, pembeyle şey yapmayalım. Yani beyaz karışmaması için daha iyi olur. Bir kadrosuna bakmak lazım rakibin. Twitch'çi yani <laughs> belli. Ben top çevirmeyi deneyecektim bu arada. Güçlü rakibe karşı denemek tabii ki daha güzel olacaktır. De Gea'mız şey gelmiş. Aa, Wirtz de kötü gelmiş. Oraya bir son min alalım. Son mini ilk maçı olsun. Ben bunu maç biletinden aldım. Onun top sürme özellikleri böyle daha iyiymiş. Şeyden, fırsatçı golcüden. Bakacağız. E şey dediler. Top fırsatçı golcü top çevirmede biraz daha şey olacak. Orada arttırdık falan filan dediler. Bakalım, onu da bakacağız şimdi. Ya orada bir pasör şeyle mesela Wirtz'le Mbappe'yi kaçırmak isterdim ama yapamayacağız mecbur. Bakalım. Kim vardı bunun ya şeyleri? Ya Villa Pes yazmış burada <laughs> bir sürü. Ben de böyle PES'i ben de böyle severim ya. Bu arada bir şey analiz ettim. Şeyde hani bu yapay zeka karşı maçlarda bakalım. Maç içinde onu gene yakalarsak söyleyeceğim. Bu şekilde çıkalım biz de ya bakalım. Neymiş bu V P S Love. Vay güzel kadrosu var ya. Baksana şuna. Abi Kaka, Mateus. Ya üçlü savunma oynuyor. Yani bütün her şeyi salmış. Ya biz de orada şu an hani Sonmin verimli kanat olduğu için belki yana doğru kaymalarda belki oradan boşluklar bulabiliriz. Belki Salah'da oynasak belki iki tane boşluk bulabiliriz ama bakacağız. İkinci yarı ola, hayrola. İkinci yarılarda bir de o dediğim analiz burada da doğru çıkarsa onu da söyleyeceğim. Sanki bir şeyi çok bufflamışlar. Hani bir şeyin gücünü çok arttırmışlar gibi geldi bana. Bakalım.
So the wait is over. We can finally get going.
Bakalım o tüm böyle iyi olumlamalarımız, övgülerimiz acaba klasmanda da devam edecek mi?
Welcome to everybody this hugely anticipated, hugely hyped, undoubtedly the place to be at this moment in time.
Çok merak ediyorum.
Red and black with a new turn.
Haydi bakalım Sonmin. İlk maçında golünü at.
San Siro is buzzing, certainly up for this one. And as you can see, we've already started here. Backward it goes. Oh, what a ball he's in here.
Now it's Mbappe. Who do you think this turns on?
Bak top çevirme nasıl yakınlar birbirlerine ama
Peter, this guy, Son, is one of the quickest players around at this level, and he is to great effect.
otomatik savunma oyunda uzak mı olmak lazım, yakın mı olmak lazım, bunları hep analiz edeceğiz.
His willingness to run at and beyond defences just adds to that raw pace.
Çünkü abi savunmanın otomatikliği hala aynı şekilde devam ediyor.
It'll mean he'll always be a threat here.
Mm, I think the opposition defence agree too. He's going to be the source of so many of their headaches. Header! He can get that clear. David Villa flings in across.
Bir tık ileri alabilirim.
Last-ditch defending, but that'll do.
Aslanım benim, hadi be çıkalım.
Son Heung-min. Now it's Bellingham.
Ya bu yapay zeka karşı oynarken de fark ettiğim top çevirmede bir şey var.
Passes.
Biraz geriden çıkıyorlar. Hani aşırı geriden çıkıyorlar.
Not the most accurate pass. Now it's Son Heung-min.
Çok güzel.
Great ball if he can get there.
Haydi bakalım.
He's found a way through.
Haydi Mbappe. Haydi Mbappe, vur kafayı ve bir sıfır öne geçiyoruz şu kadroya karşı.
Goal! Inter!
Güzel geldik. Mbappe'nin de şeyi, grafiği değişmiş. Ona bakmak için servis yapıyorum şu an.
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count. A very tasty combination.
O yüzü falan değişmiş yani bence. Böyle değil sanki.
Milan didn't expect this, that's for sure. What can they do now?
Haydi Son Min. Yine kaçarsın oradan.
Beyond the defence.
Şu Pedri'nin önüne ver bakalım.
Gets away from his opponents. Oh, that was vital.
Son Heung-min, well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task became too much.
İmleci doğru yere yaktık. Haydi bakalım şimdi çıkalım.
I think he's got to be a little quicker in his distribution then and, and get others into the match.
It's an inviting looking ball, that.
Valla rakibin kanatlarını iyi kullanmak lazım. Ben bir dört dört ikiye geçeceğim şimdi.
Neymar, and he was quick to react. Tries to dink it through.
Çünkü bayağı boş kanatları.
Mertesacker gets across to intercept that. Van Nistelrooy.
Şu şeyi bir geçelim. Bir kanatlı oyuna geçelim. Yani orada hem rakibin şeyini bozmuş olacağız. Şu genişliğini bozmuş olacağız. Hem de şeyden daha iyi geleceğiz. Şu şekilde yapalım. Bellingham orada biraz yumuşak kalabilir ama bir şey olmaz yani. Bu oyunda sonuçta top kesme basmıştım ben ona. Keser herhalde yani.
Milan with their first corner, the first in the game for either side, actually.
Becerisi var.
And now they can sort out of defence.
Ayak sokma animasyonları falan bunlar yoktu mesela.
Matthäus.
Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
Haydi babacım şimdi çıkalım.
Now it's Son Heung-min.
Fırsatçı golcü nasıl kaçıyor be? Nasıl kaçıyor işte top çevirme oyununda.
And the shot's on here. Tries a shot!
Vur babacım.
Oh, the ball's come loose here.
Abi ke şey mi vursaydım ya?
Pedri.
Bakın böyle birbirini besleyen iki tane şeylerle oynamak çok önemli şu an.
Pass is intercepted. Kaka.
Bu oyunda.
Two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point.
O yüzden forvetlere tek pas verme, ara pası verme kesinlikle basılması lazım.
And the score is one nil. Turns and goes back. Gets his pass away.
Abi Pedri'ye attım, yemin ediyorum Pedri'ye attım. Bak ama şeyde geçiyordu paslar, bunda geçmiyor.
Up, there's a chance to break. David Villa.
Şu an dört dört iki geçir daha iyi oldu benim için.
Sneijder.
Adamlar daha iyi hareketleniyor. Bak Mbappe'nin kaçışları falan gayet güzelleşti.
To set free a runner.
Sneijder'i kaçırdık şimdi.
He's left his man.
Sneijder yerin ortası var. Açalım abi, gelsin ort yerin ortamız ve kim atıyor golümüzü? Bakalım Bellingham mı? Bellingham'la go- ikinci golü buluyoruz.
Shot!
Rakip kadrosuna dikkat edelim.
And threatening to pull clear.
<laughs>
What a great header. Got plenty on that.
Ya bir dört dört ikiye geçtik.
Well, look, it's, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with that kind of It's slightly and but that was beautifully met.
Hem rakibin o geniş, geniş oyunu counterladık. Bu videoyu da isterseniz yapabilirim. Hangi taktik, hangi taktiklerin counter'ı.
It really was. So that's two now without.
Abi süper ya. Şu var ya.
We're looking at a
Mbappe!
Top çevirme oyununda hakikaten fırsatçı golcüler kaçıyor.
That was nice, but not quite the end product required.
Süper süper.
Oh, it was such a clever pass that runners could well be from this.
Bir de ikinci yarı şeyimiz var. Fırsatçı golcü süper dediğimiz Haaland var. Mbappe'yle kötü vurduk ama birkaç tane şeyde.
Ronaldinho sends it forward.
Üçüncü de aynı hatayı yapmamak gerekiyor.
Out to the left flank.
Bak şimdi kanatları atıyor.
Sneijder with the ball at his feet.
Orada Sneijder falan çıkıyor ortaya. Niye? Bizim oyunumuz artık geniş bir oyuna döndü.
Pass isn't the best. Now it's Mbappe. Alexander Arnold. Now it's Mbappe. It's run loose here. Decent.
Haydi abi. Güzel ortaydı da.
Just whacks it away.
Rakip Ronaldinho ile geliyor.
On forwards.
Biz Alba ile karşılamaya çalışıyoruz.
And it's Ronaldinho.
Footballing width usually identifies with running room, and we've just seen a prime example.
Çıkmasın abi, çıkmasın ya. Güzel güzel.
Milan, corner number two then.
Trickster koşuları devam ediyor bu arada. Hani Bellingham'ın koşusunu gördünüz zaten.
Inter Milan can start a counter here.
Hatta şu an daha hareketli bir oyun olduğu için bence bunlar daha da hareketlenecek.
Sneijder.
Hadi be, bir geçse var ya.
Throw.
Şu adalet sözleşmeye gelsin, oradan James'i alacağım. Ofansif farkındalığı yüksek bir sağ bek, hücumcu bek.
Güzel güzel. Şu an top çevirmenin şeyini hissediyorum. Adamların yakın olması yani pas olanakları açısından bence güzel.
Uh, it's a poor throw that, picked off with relative ease. Pedri.
Ya tek güzel olmayan şey sadece forvetler kaçıyor gibi. Mesela Pedri o kadar çok kaçmıyor şu an. Yani niye top çevirme oyunda böyle bir şey var ben onu anlamadım. Aslında daha hareketli olmalı lazım bence.
Passing is crisp and sharp. Jordi Alba.
Güzel. İlk yarı iki sıfır önde kapatıyoruz.
The first half is done. Reflections on the first half.
Bu arada Karakan'dan iki bunu da afaki yaptım. Çünkü afaki enfosinin tersi demek.
Got themselves into a, a very good position, so here the first half success with a, another show of strength.
Enfusi'nin anlamı da biraz içe dönük, soyut bir kavram. Afaki dışa dönük, somut bir kavram gibi düşünebiliriz.
Inter Milan in control at half time.
Afaki somut bir kavram gibi düşünmeyelim. Afaki daha dışa dönük diyelim. Hani somut demeyelim ama diğeri soyut, öznel Enfusi. Taktiği değiştirdi. Şimdi bu taktiğe geçti. Daha orta sahayı daha kalabalık tutmaya çalışacaktır. Bakalım yani üçlü savunma devam ettiği sürece ben bu şekilde devam edeceğim. Hmm, şimdi daha değiştirdi. Bakalım ya. Bir böyle çıkalım, olmazsa bizim de buna karşı yine verecek bir cevabımız var. Son minden de ilk maçta golünü bekliyoruz yani. Şu üç sıfır yapan golü son min yapsa güzel olur yani. Şu sevincini yapsa. <laughs> Fotoğraf makinesi sevincini bekliyorum. Fotoğraf makinesi sevincini bilmiyorum gerçi de. Şimdi <laughs> sallamış olabilirim.
Here we go again. Van Nistelrooy. Van Nistelrooy was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless. Couldn't quite squeeze that one.
Haydi bakalım. Sneijder'le şimdi güzel çıkalım.
Sneijder.
Ver abi Mbappe'ye. Mbappe hemen kaç. Hemen kaç. Çok güzel be. İşte şu fırsatçı golcü koşu hakikaten değişmiş.
Looks a good ball through.
Güzel de bir orta geldi.
It's good defending. It's been repelled. Out to the right. Defenders on the back foot. Mbappe.
Hemen kaç.
Sneijder has created one goal already. Now the finish!
Hadi be. <laughs> Vallahi. Abi direkt at- top adama gidiyor ya.
And here's the chance to counter.
Top çevirme oyunu bu, bu yönden çok çok beğendim. Beğenmedim tek yönü şu an top çevirmede sanki biraz bekler daha hareketsiz gibi. Hayır abi, hayır hayır.
Alaba. Hoisted upfield by the keeper. And it's Sneijder.
Haydi abi.
Played into space out wide. Lovely bit of skill. Alexander Arnold.
Arnold'un güzel ortaları var. Arnold'un çok iyi ortaları var.
It's played into the area.
Inter making a Fresh attempt to release someone in behind from back to front, and this is something different.
Çok ezbere pas atıyor bu arada.
And it's played forward. And it's Sneijder. Matthäus with the interception.
Hadi be, bir alabilsem var ya. Bas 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 bas. Bizde o top. Bizde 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 bizde.
Out to the left it goes.
Çok güzel.
Alexander Arnold goes steaming forward. Mbappe. And they win it back again.
Hadi Arnold. Bu sefer güzel orta be.
And a chance for the header!
Hadi be.
Oh, should really have made more of that.
Güzel güzel. Şimdi oraya şey yapacağız ya.
Had the element of surprise to it. Clearly came in when no one was expecting it.
Haaland'ı kesinlikle alacağım. Haaland müthiş olmuş ya.
It was drilled.
Şeyleri çok çok beğendim. Abi yine süper yedek bir Leao gelsin. Şuraya Martinelli'yi alalım. Sağ kanada kimi alabiliriz? Sağ kanada kimi alabiliriz? Hayda şimdi Kroos'u bir alalım. Değişiklik hakkımız kaldı mı? Bir tane kaldı hala. Sağ kanada kimi alabiliriz? Oynar mısın burada? Oynayabiliyor mu? doksan bir oluyor. Yok. Sabayos'u alıp oraya Göğ olarak düzenleyeceğim. Daha da değiştirmiş. Şimdi Vieira'lar, Miera'lar herkes gelmiş. Ya bilmiyorum ben. Şimdi kaçıncı kasma olduğunu bilmiyorum. Baştan sonra bakmak lazım.
We have got changes here from both sides, in fact.
Abi Haaland'ı çok beğendim. Haaland'ı aşırı beğendim şu kartını.
Dida sends that a long way. Out of play for a throw.
Oyunu açalım. Bak Haaland'ın koşulara bak.
Looking for a runner. Oh, good hits one!
Abi niye atamıyorum ben bu golü artık ya?
And that's what you call inspired goalkeeping.
Allah Allah.
Haaland,
Plase milese vurmayacağım bundan sonra ya.
A tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting.
Neleri kaçırdık ya. Hadi Haaland vur abi.
Martinelli.
Sen vur Nesta.
And now a sudden chance to counter.
Yok abi atamıyoruz ya. Ama fırsatçı golcü koşularını çok beğendim. Ya top çevirme zaten şu an hani artık özellik de yok. İstediğiniz gibi geçebiliyorsunuz.
Well, the moans and groans from the stands now are very audible.
Dani Ceballos. Played out to the right.
Çok güzel pas. Haydi bakalım Arnold. Şimdi güzel orta.
Matthäus gets it away. Uh, that pass has been well intercepted.
Hadi be, süper pas attık da gitmedi.
A real chance to break.
Arka imlecimizi yaktık.
Nice interception. His position spot on.
Albayla kazandık.
And that is as far as they're going to go.
Martinelli. In with a header!
Ah sonunda ya. Sonunda ya.
And surely that settles it.
That looks like a preconceived plan. Win the ball and then unleash.
And very quickly, the substitute made his mark.
Abi Haaland'ı falan aşırı beğendim ya.
I think the manager's insist here.
E, penaltı bu. <laughs> Bu penaltı. Onun yüzünden kaydım ya.
A case now of complete control. Oh, he's gonna be disappointed with that. That'll be a throw.
Ah ya, çok gol kaçırdık ya. Adamı oynatmadık bile neredeyse.
That's good running with the ball. Played back in. Oh, now here's an interesting matchup. It's run loose. Who's gonna get there? Rafael Leao.
Ah bir de Haaland'ın paslar düzgün olsa var ya.
Martinelli. Haaland.
Baksana Haaland'da bayağı duvar oluyor ya.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Zico. It's Zico!
Adamlar Zico'lar, Ronaldinho'lar, o giriyor o çıkıyor, o giriyor çıkıyor.
Oh, brilliant save.
Well, we were anticipating this. They're very much set up for the counter-attack, and I don't see it changing anytime soon.
And that has been cleared. Ceballos.
Haydi abi.
So three nil now, and surely they'll be looking to the plot.
Ya vallahi diğerini attım ya. Ya bunlar devam ediyor ya. Şu pas şeyleri devam ediyor.
Guardiola. Five minutes left on the clock.
Martinelli'yi topla buluşturuyoruz.
He's shifting through the gears here.
Hadi be, Martinelli'den bir asist daha gelecekti. Onu çok seviyorum bu arada bu oyunda.
It's a pretty loose pass.
Çok hareketli bir oyuncu.
Rafael Leao. He's in a good position here.
Ben şeyi de beğendim ya. Top çevirmede o kısa kalıyorlar ya birbirlerine. Hani mesafe olarak.
Sharp little ball here. Well timed, excellent interception. Guardiola. Passes coming off in quick succession here.
Ya ba- bayağı tiki takaya uygun yani şu an.
Oh, he's felt that, hasn't he? Now it's Dani Ceballos. Oh, he's caught him there. It's a free kick.
Ne oldu, adam sinirlendi herhalde.
Just a talking to, I think. Yes, it is.
Rakibe gidecek de neyse.
Time added on will be two minutes.
Ve maçı üç sıfır kazanıyoruz. Daha farklı kazanabilirdik.
That Inter Milan, fabulous virtuoso display, utterly one-sided.
Yani Mbappe ile çok kaçırdık. Haaland'da işte bir tane o yakından kaçırdığımız var. Ama koşuları çok beğendik ve top çevirmeyi de çok beğendik.
You look back on the game then, Jim.
Yeah, looking back on this, the early goal had a big influence on what unfolded and allowed them to...
Top çevirme de çok güzel. Bakalım rakibin klasmanı kaçmış. Yani iki falandır en fazla diye düşünüyorum.
Yok lan, biri yedi yüz doksan altıncıymış adam. Ama bizden biz bundan daha yüksek tabii. Yani bizim bu yedi yüz doksan altı, biz şeyi göstereyim. Burada nereye kadar çıktım ya? Bu, bunu da hatırlamıyorum da en son nerede bitirdiğimi bakalım. Ya burada üç yüz seksen yedilerde falan bitirmişim en son bunu. Ya normalde işte top yüz seviyesi diyebiliriz oyunculuğum için. Burada yeni aboneler geldi. Onları da kendimizi bir tanıtalım. Ya bizim olayımız bu işte. Free to play oynayıp yani size de free to play'e para harcamadan nasıl birinci klasmana çıkart, çıkabilirsiniz, neler yapabilirsiniz, neleri değiştirebilirsiniz, kendinize neleri katabilirsiniz. Bunları anlatıyoruz. A- İşte analizler yapıyoruz. Kimsenin göremediklerini görüp anlatıyoruz. Bunlar çok faydalı oluyor, çok faydalı faydalananlar var. Yani amacımız bu. Free to play oynayıp sizin de nasıl para kazanmadan bu seviyede çıkıp bu kadroları nasıl yenebilirsiniz, bu seviyede rakipleri nasıl yenebilirsiniz, bunları göstermeye çalışıyoruz. Faydalı olabiliyorsak ne mutlu. Yeni aboneler de hepsine hoş geldin diyorum. Çok güzel bir izlenme aldı. Ya üç buçuk K en son ve otuz otuz beş tane abone geldi. Hepsine hoş geldin diyorum. Bakalım bundan sonra da abonelerimiz inşallah artmaya devam edecektir. Aboneler artmaya devam edecek, bizim içeriklerimiz daha güzelleşmeye başlayacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.